Bak ne diyorum. Biz hastalık ya seninle. Hı? Sen benimki, ben de seninki, ne dersin?
Bu hiç doğru değil.
Şaka. Ali. Düşünüyoruz. İyi tamam. Hadi iyisini düşünelim, olumlusunu düşünelim. Diyelim ki her şey şahane. Benim de içimden geldi ve tutmak istedim. Tutamam.
Şimdi sana açmasam bana küser misin?
Yo.
O zaman şimdi sana açmamayı tercih ederim.
Sen bilirsin. Nasılsa doğru zaman geldiğinde açarsın. Tamam ben de şimdi yanına geleceğim. Ama gelmeden önce bir şey yapacağım. Gerek yok. Söz ver.
Kendi içinde boğuşup duruyorsun. Ya Ali beceremezse ya ben beceremezsem. Ne olacak bu işin sonu?
Bu nasıl bir şey hocam? Bu nasıl güzel? Ben bilmiyorum ki böyle s**meyi. Bu yüzden korkuyorum.